Abi.
Haberi var mıydı?
Yok.
Ahmet.
Abi.
Lan gelin arabası bu. Lan kızı kaçırır kaçırmaz benden habersiz düğün mü kurdun lan edepsiz? Şuraya bak, milleti de toplamış dedemin evine. Tabii bizim en son haberimiz olsun. Biz kimiz ki anasını satayım? Leblebi yedim, karnım tok, çek o sırayım bir daha sok. Helal olsun lan sana.
Abi bir sakin ol. Önce bir sakin ol, gözünü seveyim.
E hadi sakin olduk bakalım hadi.
Ee, öncelikle e, bu araba şey abi. Ee, e, ben kızı düğünden kaçırdım bu arabayla. Yani bu araba benim arabam değil. Anladın mı? Yani gelinin arabası bu.
Ha tamam o zaman. Oğlum sen manyak mısın lan? Lan kızı kaçırıyorsun, arabayı çalıyorsun, sonra da bana sakin ol diyorsun ya. Ulan sen ne dangalak ne kafasız bir adamsın lan. Ne diyeyim lan ben sana kabuk.
Abi bana istediğini de. Vallahi diyorum bana istediğini de ama meselemiz bu değil şu anda.
Ulan bundan başka mesele mi var?
Abi dedem.
Ne olmuş dedeme?
Dedemi kaybetmişiz abi.
Ne?
Ölmüş abi.
Ne diyorsun oğlum sen?
Dedem ölmüş abi.
Başımız sağ olsun. Ay dedem ya.
Ya daha çok yolumuz var mı? Sıcaktan eridi cebimde şu çeyrek. Bir an önce takaydık da kurtulaydık.
Yo, fazla kalmadı. Varırız şimdi.
Ay bir an önce varsak bari. Arkadaki akrabalar perperişan oldu. Hep senin yüzünden Şimşek Halim.
Ne alakası var abla? Hı? Sen taktın bizi yanlış gelin arabasının peşine. Senin yüzünden asıl.
Ya yer bilmezsin, yön bilmezsin. Niye en öne geçersin? A benim şapşal kardeşim.
Abla.
Halim, bak beni daha fazla sinirlendirme. Arkada misafir var, dua et.
Neyse. Ee arkadaş, e, sen kimsin? Kimlerdensin? Ne iş yaparsın?
İsmim Kamuran.
Benim ismim de Kamuran.
Ticaretle uğraşıyorum. Azeriyim. Bu arada Türkiye'de sık sık gelirim.
Ay ben Azerileri çok severim. Azeriler bizim en büyük dostumuz.
Evet. Azerbaycan bizim kardeş milletimiz. Ne demişler? Tek millet, iki devlet.
Bu arada evliyim ben.
Allah mesut etsin.
Yeni evlendim.
Başınız sağ olsun. Ben Gül.
Ha, estağfurullah kızım, estağfurullah. Ben de Osman. Ahmet'in abisiyim. Ya Ahmet, kızımız da pek güzelmiş be. Ulan sen bu tiple bu kızı nasıl ayarttın, vallahi helal olsun. Az yere bakan yürek yakan değilmişsin ha.
Daha önce tanışma fırsatımız olmadı ama Ahmet sizden hep bahsetti. Böyle bir günde bu şekilde tanıştığımız için gerçekten kusura bakmayın.
Ne diyelim kızım? Kader işte. De, asıl şimdi ne olacak? Oğlum Ahmet, bu araba kimin? Damat nerede? Kızım sen madem Ahmet'i seviyordun ne diye başkasıyla evlenmeye kalktın? Ya ne oluyor bir anlatın bana ya.
Ya abi bak bunlar çok uzun hikaye. Ya bunlardan var ya tekmili birden film olur. O yüzden şimdi konuşulacak şeyler değil bunlar abi.
Neyse. Benim için sorun yok. Yani başınızı derde sokmadıysanız, e, gelin kızımızı da evlenmeden kaçırdıysan hiç sorun yok. Kızım, bu Ahmet seni sen evlenmeden kaçırdı değil mi? Bekarsın yani. Ahmet, bana net cevap ver. Bu kız evli mi değil mi? Vallahi ağzının üstünde...
Bir dakika, bir dakika sakin. Şimdi... Ne oluyor be? Ne oluyor?
Ne oldu, korktun mu?
Ne oldu? Korktun mu? Korktum tabii lan.
Sen niye korkuyorsun ki? Kız kaçıran bu. Sen kız mısın?
Beni de bak. Gel oradan. Kız kaçırana sıçayım. Bu biraz ayıp oldu.
Ayıp oldu tabii.
Selamun aleyküm. Başınız sağ olsun gençler.
Aleykümselam muhtar. Dostlar sağ olsun.
Bu Hulusi amcanın ölüm kağıdı. Hemen belediyeye haber ettim ama saatler oldu bir cenaze arabası yollayamadılar. Tekrar aradım, şoföre ulaşamamışlar. Lastiği mi patlamış, kaza mı yapmış bilen yok, gelmedi bir türlü.
Vay pezevenk.
Ne diyorsun oğlum? Bana mı dedin?
Yok muhtar amca estağfurullah sana der miyim ya? Hakkını helal et. Üzüntümüz büyük, ne dediğimi biliyor muyum ben?
Her neyse, havalar sıcak. Cenazeyi şehirdeki morga götürmek lazım. Siz götürürsünüz artık.
Yok artık.
Yok, olmaz.
Muhtar amca bizim arabalarla nasıl götürelim biz cenazeyi morga? Evet. Bekleyelim, cenaze arabası gelir, gelir o ya.
Gelir gelir.
Bu sıcakta cenaze bekletilmez. Çocuklar zaten sardılar, battaniyede hazır.
Yok artık ya.
Başınız sağ olsun.
Muhtar yok oldu.
Ulan.
Abi dedemi getiriyorlar.
Dedeme bak.
Başınız sağ olsun abiler.
Sağ ol.
Osman abi, dedemizi hangi araca alalım?
Benim arabayı alın.
Yok artık. Ahmet dedemi morga senin gelin arabasıyla mı götüreceğiz ya? Benim arabaya alın çocuklar, benim arabaya.
Hadi bismillah. Çalış. Ulan çalış, ağzına sıçtın mı lan arabası? Of Allah'ım of. Of.
Osman abi, istersen öteki arabayı alalım.
Alalım. Alalım.